Hikmet, seninki yine gelmiş bekliyor aşağıda. Ne aşıkmış sana be. Yol mol dinlememiş geliyor habire.
Ya Nazmi, kız arkadaşım değil o benim. Bak kız nokta, arkadaş nokta. Ayrı ayrı o ikisi. Tam olarak nerede kendisi?
Bahçede.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sana bunu vermeye geldim.
Bu ne?
Gitar. Benim gitarım.
Senin gitarın mı? Sen gitar çalmayı mı biliyorsun?
E şöyle böyle. Bakmak ister misin?
Olur tamam.
Gel. Ay şimdi ben bunu çalarım da çok ses olur ya. Sen bunu içeride rahat rahat çalarsın.
Nasıl yani? Bana mı veriyorsun gitarı?
Evet. Dedim ya sana getirdim diye. Akşamları yapacak bir şey bulamıyorum diyordun. Sıkılma diye getirdim işte.
Ya Muzi olmaz, bu senin gitarın. Ben zaten gitar çalmayı bilmiyorum ki.
E onu da düşündük herhalde. Tut be. Bak şimdi. Bunlar benim gitar metotlarım. Ben bunlarla öğrendim. Sen al bunları. Bakarsın, çalışırsın. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Neyse ben gideyim. Senin başın belaya girmesin.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.